Biz İkizköylüler 4 senedir topraklarımız, zeytinlerimiz, ormanımız, köyümüz için canımız pahasına mücadele ediyoruz. Canımız pahasına diyoruz çünkü canımızın hiçe sayıldığını ağır süreçlerden görüyoruz. Madenle köyümüzün arasındaki tek kalkan olan Akbelen Ormanı'nı ne yazık ki tüm çabalarımıza rağmen kaybettik. Jandarmanın koruması altında bu hukuksuz kesimi bitirdiler. Bu sırada biber gazına, jopuna, tomasına göğüs germek zorunda kaldık. Aylarca jandarma ablukası içinde yaşamaya çalıştık. Şimdi yıllardır mücadele ettiğimiz maden ile burun buruna hayatta kalma savaşı veriyoruz. Evlerimizin karşısında sarsıntıdan çatlayan duvarlarımıza rağmen her gün dinamitler patlatılıyor. Adeta depremi yaşıyoruz. Bir gün çatlayan duvarların altında kalmaktan yaşlılarımıza, çocuklarımıza, ailelerimize zarar gelmesinden, yuvamızın bizlere birer mezar olmasından korkuyoruz. Bununla ilgili köylüler olarak yaptığımız şikayetlere kovuşturmaya yer olmadığı diye bir karar tebliğ edildi bizlere. Gelip evlerimizde inceleme bile yapılmadı. Altında yaşadığımız çatlak ve yarık duvarlara bakılmadı bile. Güvenliğimizden sorumlu herkes sırtını bize, bizim acı gerçeklerimize döndü. Yetmedi, zeytincilik kanununa rağmen zeytinliklerimizin hemen yanında 100 metre uzağında durmaksızın iş makineleri çalışmaya devam ediyor.
Katil Limak Akbelen'i terk et. Katil Limak Akbelen'i terk et.
Yıllar önce tonlarca zeytinyağı hasadı yapan biz köylüler şimdi evimizi zor geçindiriyoruz. Verimlerimiz yarı yarıya düştü. Akbelen'in içindeki zeytinlerin bir kısmına jandarma ve şirketin baskısı sebebiyle ulaşamıyoruz. Akıbetini bilinmeyen zeytinliklerimiz var halen daha. Akbelen'de kanunlar işletilmediği gibi can güvenliğimiz de gözetilmiyor. Başta bugün burada toplanan İkizköylüler, Karacahisarlılar, Çamköylüler ve dayanışmaya gelen tüm dostlarımızla birlikte görevini yapmayan, sesimizi duymayan, halimizi görmeyen tüm kurumlara, tüm yetkililere sesleniyoruz.
Milas İlçe Tarım Müdürlüğü, Muğla İl Tarım Müdürlüğü, Milas Kaymakamı, Muğla Valisi, Tarım Orman Bakanı İbrahim Yumaklı. İkizköy'ün Akbelen'i yutulurken siz neredesiniz? Niçin bu sese kulaklarınızı tıkadınız?
Yargı kararları uygulansın.
Yargı kararları işbirlikçi AKP. Katil Limak işbirlikçi AKP.
Yargı kararları uygulansın.
Yargı kararları uygulansın. Yargı kararları uygulansın.
Bilin ki iki şirketin cebi doyacak diye biz köylüleri aç bırakmaya kimsenin hakkı yok. Kimseyi bizleri mağdur etmeye hakkı yok. Güvenliğimizi sağlayın. Akbelen'de zeytincilik kanununu uygulayın. Çünkü eğer bu kanunu uygularsanız biz zaten köyümüzde güvende olacağız. Bu topraklarda üreterek yaşamaya devam edeceğiz.
Kömür karası değil, zeytin karası.
Kömür karası değil, zeytin karası. Kömür karası değil, zeytin karası.
Bilin ki tüm yetkililer görevlerini yapana dek bizler vazgeçmeyeceğiz. Bu haklı davadan asla dönmeyeceğiz. Topraklarımızı yıllardır satın almak isteyen YK Enerji'ye satmayarak, köyümüzü terk etmeyerek fiili meşru mücadelemizi ve insanca onurlu yaşam mücadelemizi, inadımızı ve haklı mücadelemizi devam ettireceğiz.
Akbelen için
Adalet!
Zeytin için Temiz hava için Su hakkı için Doğa için Canlılar için Gelecek için Akbelen için Akbelen için
Adalet! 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 Adalet!
Köyümüzden, var olduğumuz bu topraklardan, geçim kaynaklarımızdan, kısacası havamızdan, suyumuzdan, her şeyimizden vazgeçmiyoruz. Limak ve İçtaş köyümüzden, buradan gidinceye dek Akbelen'i terk etmiyoruz.
Hava
Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.